Değerli izleyenler, hepiniz hoş geldiniz. Zirvedekiler programında bu haftaki konuklarımızdan bir tanesi Sadık Karakan, Türkiye Hokey Federasyonu Başkanı. Bizlerle beraber. Sadık Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz.
Ee, önemli bir süreçten geçerken hep sağlık tabii bir e, birinci planda oluyor. Her şey yolunda umarım.
Elbette e, insanlar için en önemli olan şey sağlıktır. Hepsinin önünde gelir. E, ben şahsım ve camiam e, çok şükür çok sağlıklıyız.
Harika. O zaman programımıza başlayabiliriz. Değerli izleyenler, bildiğiniz üzere Zirvedekiler programında amatör spor branşlarını incelemeye, onları sizlere daha da yakından tanıtmaya çalışıyoruz. Sadık Karakan da Türkiye Hokey Federasyonu Başkanı ki iki bin iki yılında kurulmuş, yeni sayılabilecek bir federasyon.
Evet. Tabii.
Benim ilk dikkatimi çeken şu oldu. Şunu soracağım, yani hokeyde neler var onu bir soracağım ayrılan branşlar olarak ama özellikle iki bin ikide kurulan bir federasyon olarak I S O belgesi almış olmanız, e, bilmeyenler için söyleyelim, yani I S O belgesi aldığınızda sizden sonra gelen e, yönetimler de e, aynı şekilde aynı e, doğrultuda devam edebilme e, yetisine sahip oluyor ki e, bunu nasıl başardınız ve bu kimin aklına geldi?
Hı hı.
Gerçekten enteresan.
E, şimdi ben e, Türkiye'deki birçok kurum kuruluşta e, yönetimin e, kurumsallaşmasını çok önemsiyorum. Kendimin iştigal ettiği alanlar da dahil hep e, bu kalite yönetim sistemine çok değer veririm, önem veririm. Çünkü e, kurumsal yapının sağlam olabilmesi ve sürdürülebilir olması için e, bu tip kalite yönetim sistemlerinin olması gerekir. E, idareciliğini yaptığım yerde de kişilere bağımlı olmadan, başta federasyon başkanı olmak üzere diğer bütün çalışan arkadaşlarımızın belli bir sistem dahilinde işlerin yürümesi için böyle bir şey yaptık biz. Yaklaşık beş seneden beri bütün denetimlerde de başarıyla geçiyor. Ve sanırım Türkiye'deki ilk federasyon, hala hazırda da Türkiye Hokey Federasyonu'ndan başka bir kalite güvence sistem belgesi olan bir federasyon yok, Futbol Federasyonu dahil. Dediğim gibi burada kurumsal yapının tescil edilmesi ve bunun süreklilik arz etmesi. Yani kişilere bağımlılığınız ortadan kalkıyor. Yani dışarıdan bir kişiyi bile getirdiğinizde ona verdiğiniz görevi, o, o görev yetki ve sorumluluklarını okuyarak madde madde ne yapabileceğini orada görür ve işler aksamadan e, devam eder. Biliyorsunuz birçok yerde işte bir belirli bir görevde olan kişi o görevden uzaklaştığında orada bir açık doğar genelde. Bu sistem sayesinde Türkiye Hokey Federasyonu'nda herhangi bir e, boşluk olmaz. Ee, dediğim gibi hatta ben şunu da söylüyorum zaman zaman, ya artık işte bu Türkiye Hokey Federasyonu'nun bize de çok ihtiyacı kalmamıştır. Çünkü kurumsal yapı tam ve e, sağlam olarak oturmuş vaziyette. Kim gelirse gelsin bu sistem devam edecek. Bu sistem devam ederse de faydalı işler olacak e, diyorum açık yüreklilikle.
E, bu herkes tarafından aslında olması gereken bir şey. Çok büyütülecek, şahsen benim için çok böyle bir övünç kaynağı falan filan değil yani. Bu olması gereken bir şey. Ee, onun için biz, bizim için çok böyle bir ehemmiyet arz etmiyor.
Sıradan diyorsunuz ama işte alışagelmişin dışında olunca tabii insanın dikkatini çekiyor.
Öyle, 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 evet.
Peki e, Sayın Başkan, Türkiye'de hokey nedir? E, hangi dalları vardır? Nasıl şekilde oynanır? Onu biraz bize açıklar mısınız?
Bir kere hokey olimpik bir spor dalıdır. Ee, demin söylediğiniz gibi iki bin iki senesinde kurulmuş ama henüz o zaman hiç kimse bir şey bilmiyor Türkiye'de. Ee, o zaman göreve gelen federasyon başkanlarımız ve yöneticileri tabii ki bayağı bir uğraşmışlar. Yani Türkiye'de işte tanıtalım diye. Türkiye'de bilinen kimse olmayınca yurt dışından destek almanız gerekiyor. Yurt dışından bir takım destekler alınmış. Ee, tabii ben iki bin dokuzun sonunda e, böyle bir göreve ilk gelmiştim. iki bin on senesi. O süre zarfında tabii çok uluslararası müsabakalara da gidilememiş. E, hatta bir uluslararası müsabakalardan sanki böyle bir men edilmiş gibi bir şey de vardı. Dolayısıyla ben hokeyin miladını e, böyle bir iki bin on senesi gibi görüyorum. E, o süreden sonra tabii ki önce bilinirliğin artması gerekiyordu. Çünkü hokeyi kimse bilmiyordu.
Hı hı.
Ee, o konuda bir planlar yaptık, strateji geliştirdik. Çok şükür başarılı olduk. Ee, ondan sonra işte ligleri yoktu. Ligler oluştu. Ee, ki yirmi dörde yakın mesela hokeyde şimdi ligler var.
Hı hı.
Ee, okul sporlarında yoktu, üniversitelerde yoktu, işte halk eğitim modül sisteminde yoktu. Ee, bütün bu yapı yani tıpkı bir I S O dokuz bin gibi bunların hepsi oluşturuldu ve şu anda şiir gibi işliyor. E, hokeyin birkaç tane branşı var. Tabii Türkiye'de bilinen adıyla, en çok bilinen adıyla çim hokeyi var. Bu olimpik olan kısmı zaten.
Hı hı.
E, onun haricinde salon hokeyi var. E, işte Hokey Five diye bir şey var. O gençlik olimpiyatlarına genelde hazırlık niteliğinde o Avrupa şampiyonaları vesaire var. Tabii bütün bunların e, kadın erkek takımları ayrı ayrı var. Türkiye'de de hani bu son zamanlarda hep işte kadın erkek eşitliğinden falan da bahsedilir ya. Türkiye Hokey Federasyonu'nda e, kadınlarımızla erkeklerimiz eşit, hatta kadınlarımız daha üstte diyebilirim. E, bütün liglerde onlar da var.
Evet, ilk sekiz arasında yanlış bilmiyorum. İlk sekiz arasında e, kadın milli takımlar düzeyinde de yanlış bilmiyorum.
E, tabii tabii tabii. Yani evet, başarı olarak da hiç e, erkeklerden geri kalmadıkları gibi daha da onların e, üzerlerindeler. E, yani şu anda Türkiye'de e, hokey e, bütün dallarıyla birlikte var. Çok aktif. E, işte bu pandemiyi e, geçersek hiçbir e, boş vaktimiz yoktur. Sürekli faaliyetler var. Ve esas sevindirici olan şu, O, okul sporlarında e, inanılmaz derecede büyüyor. E, yani inanın ben işte bu liglerdeki e, katılımlardan filan ziyade bu okul sporlarındaki e, talebin çok olması daha çok mutlu ediyor. Çünkü sporcu kaynağı okullardan e, geliyor. O çok e, sevindirici. İnanılmaz bir talep var. Yine Gençlik Spor Bakanlığımızın tertip ettiği işte bu e, ana lig var. Anadolu Yıldızları Ligi diye. Orada da mesela hokeye çok yoğun bir ilgi var. Yani ne bileyim bir kurs açıyoruz mesela, ilana çıktıktan beş dakika sonra e, ilanı kapatmak zorunda kalıyoruz. Böyle bir e, talep de var. E, hokey bunu hak ediyor e, ayrıca. E, olması gereken bu. Çünkü e, dünyada çok popüler. İşte olimpiyatlarda belki siz de araştırmışsınızdır.
Hı hı.
Yani en çok seyirci toplayan branşlardan birisi. Bazen ilk üçe giriyor.
Evet.
E, dünya şampiyonalarında yine aynı şekilde. Yani bizim ülkemizde neden olmasın? E şimdi o ülkelere baktığınızda işte bin sekiz yüz doksanlı yıllardan beri hokey oynuyor Avrupalılar. Hatta dünyanın birçok ülkesi. Biz o zaman geri kalmışız. Aslında bin dokuz yüz on dokuzlarda Türkiye'de de var hokey. Hatta büyük takımlarında olduğunu görüyoruz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi, Trabzonspor gibi. İşte burada bu Anadolu Hisarı e, Spor Kulübü. Tabii ondan sonra kesilmiş e, ve bir daha da oynanmamış ta ki işte iki bin ikide federasyon kuruluncaya kadar.
Kullanın.
Ama şu anda açık yüreklilikle söyleyebilirim ki çok şükür e, biz çok büyüğüz diyen federasyonlardan e, yönetim olarak, yapılanma olarak ve faaliyet olarak e, hokeyin hiçbir eksiği yoktur. E, hatta birçok kalemde fazlası olduğu da söylenebilir. Ama yeterli mi? Değil elbette ki. Yeterli olduğunuz zaman zaten gelişmeyi sabitlemiş olursunuz. E, biz bunlarla yetinmiyoruz. Hedeflerimiz var. Genelde hedeflere ulaşa, ulaşılabilir hedefler koyuyoruz. E, çok fazla uçuk kaçık hayallerden ziyade e, o hedefe ulaştıktan sonra tekrar yeni bir hedef belirleyip e, ona e, odaklanıyoruz ve çok şükür hiç de hedeflerde e, sapma olmuyor. Çünkü o sürecin iyi yönetilmesi lazım. E, ekip de bunu iyi yönetiyor e, açıkçası, yani federasyon başkanı değil ama e, işte kurullarımız, gerek teknik kurullar olsun, merkez hakem kurulu olsun, federasyondaki çalışan arkadaşlarımız olsun, e, kulüpler, kulüp antrenörleri e, süreci iyi yönetiyorlar. E, bu da tabii kademe kademe başarılar getiriyor. E, İnşallah e, Türk hokeyi dünyada e, yavaş yavaş e, söz sahibi olacak e, pozisyona doğru gidiyor.
Peki e, tabii ki Zemin ve saha anlamında e, bazı eksiklikler olduğu muhakkak e, tesis anlamında.
Evet.
Oraya geleceğim ama önce şunu e, aktarayım. E, özellikle hokey e, dışarıda oynandığında az önce başkanın bahsettiği gibi on birer oyuncudan oynanıyor ve e, uzak mesafeden gole izin vermeyen bir spor.
Hı hı. Evet. Evet.
E, ceza sahası içerisinden atmanız gerekiyor. Tabii topun ağırlığı vesairesi onunla çok ilişkin.
Evet. Hı hı.
E, salon olarak bahsettiğimizde altışarlıktan e, oynanıyor ve salon içerisinde oynanıyor.
Hı hı.
Ziyadesiyle her iki yerde de oynanabildiği için aslında e, ulaşılması ve oynanması daha kolay bir spor. E, birincisi bunun altını çizebiliriz herhalde.
Şöyle söyleyelim. Ya çok zevkli bir spor. Yani her ikisi de salon hokeyi de açık alan hokeyi de e, inanılmaz derecede oynayan kişi de bağımlılık yapıyor mesela. Hakikaten öyle. E, yani hokeye başlayan bir sporcu kolay kolay e, hokeyi bırakamıyor. E, bu da tabii ki ne oluyor? İşte bu oyunun güzelliğinden e, ayrıca tabii ki takım arkadaşlıkları vesaire falan filan onlar da var ama e, oyunu e, seviyor. O da oyunun zevkli olmasından kaynaklanıyor. Açık alanda işte biz hep Türkiye'de futbola alışığız yani millet olarak. Gerçi dünyada da futbola karşı bir e, sempati var. E, işte hep söylüyorum programlarda e, Avrupalıların e, hokeyi tarifi e, futbolun sopalı kardeşi diyorlar.
Evet.
Hakikaten de baktığınızda işte saha ölçüleri birbirlerine çok yakın. E, efendim oyuncu kadrosu, işte yedekteki oyuncu sayısı, hatta sopayla topu çıkardığınız zaman sporcuların kıyafetleri de yine futboldaki gibi. Mantık da aynı şekilde işte futbolda koca bir topu ayağıyla götürürken bir sporcu, hokeyde de sopayla daha küçük bir topu götürüyor. Yine paslaşmalar falan birbirlerine çok benzer.
Hı hı.
E, futboldan daha çok disipline edilmiş ve daha zevkli olabilmesi için işte deminki sizin söylediğiniz gibi her yerden tabii bazı kurallar var.
Bazı kurallar.
O kurallar da zaten hokeyi çok daha zevkli bir hale getiriyor. E, salon hokeyi çok daha hızlı oynanıyor. Çünkü onda işte top dışarı çıkmıyor kolay kolay vesaire, boardlar var.
Hı hı.
Boardları sporcu gibi kullanıyorlar. Yani çarptırarak bir paslaşabiliyorlar. Bilardo gibi.
Mantığında. Hı hı.
E, çok hızlı oynanıyor. Onun ayrı bir zevki var. İşte Hokey Five'da yine aynı şekilde. E, zaten zevkli olmazsa e, sanırım işte yüz on senedir e, hatta bin dokuz yüz sekiz, yüz on iki senedir olimpiyatlarda kesintisiz olarak devam ediyor. Ha, kadınlar daha sonra katılmış olimpiyatlara ama e, böyle zevkli olmasaydı zaten dünyada da e, ciddi bir yer e, edinmemiş olurdu. E, Yani e, sizin de inşallah bir gün böyle bir müsabakalarda falan e, gelmenizi ben tavsiye ederim. Çünkü e, T V bu spora önem veriyor. Ama amatör sporlara çok önem veriyor. Yani bu tip e, zevkli branşları bizatihi yerinde incelemesi, yerinde görmesi, seyretmesini arzu ederim inşallah.
Hı hı.
Sizi davet edelim.
Kesinlikle seve seve. Ben de gelmek isterim.
Sağ olun.
Zaten eski çalıştım. N T V Spor'dayken de bazı yayınları oluyordu.
Evet, evet yayınlanmıştı. Evet.
Ee, Sayın Başkan, bu noktada şunu soracağım. Mesela şu anda veriler var önümde. Yani sadece Hollanda'da dört yüz e, civarında bir oynanabilecek saha e, mevcut.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Ama Türkiye'de e, bu sayı iki bin on dokuzda daha yeni beşe çıkmış.
Evet.
Tabii tesis olmadan e, böyle bir sporun e, yayılması e, ve iştirak bulması zor oluyor herhalde.
Evet.
Bu konuyla ilgili e, neler yapabiliyorsunuz? Spor Bakanlığı'nın e, muhakkak bir çalışması vardır ki çok ilgileniyorlar e, amatör branşlarla.
Ya şimdi tabii ki eğer bir branş özellikle olimpikse, yani ben olimpik ya da olmayan ayrımı yapmıyorum. Sporun her türlüsüne saygı duyuyoruz, seviyoruz bütün branşları aynı şekilde ama olimpiyat dünyadaki işte sporun en top noktası. Dolayısıyla olimpik branşlarda e, bu tip işte saha, kamp eğitim merkezleri olsun, bu altyapıların tamamen oluşması lazım. Yani bunun yapılması lazım. Bu konuda Türkiye'de eksikler var açık söylemek gerekirse. Mesela işte salonda sıkıntı yaşamıyoruz ve salonda da şu anda mesela işte A milli kadınlarımız Avrupa'nın en iyi sekiz takımı arasında. Niye? Çünkü salonda çalışma müsait, istedikleri zaman çalışabiliyorlar, işte müsabakalar oynanabiliyor ama açık alanda henüz o düzeye gelinmedi. Ondan dolayı da mesela biz açık alan hokeyinde salondan daha gerideyiz Avrupa'da.
Hı hı.
Hem Avrupa sıralamasında hem dünya sıralamasında. Yalnız e, tabii bizim ilk sahamız sanırım iki bin on üç senesinde yapıldı.
Evet, Osmaniye'deymiş.
E, yani ilk Osmaniye ve Konya'da hemen hemen eş zamanlı yapıldı. E, bu arada tabii ki bu yetersizliklere rağmen ben Gençlik Spor Bakanlığı'na ve özellikle işte Spor Genel Müdürü Mehmet Baykan Bey, e, o bizi anlamıştı o zaman. Yani ben bütün toplantılarda işte saha saha diyordum. Sayın Bakanımızla da toplantı yapıyorduk. Hatta Federasyon Başkanı arkadaşlar toplantıya girmezden önce Sadık Başkan ne söyleyeceğini biz biliyoruz. Saha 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 diyecek diyorlardı. Ee, sağ olsunlar. Yani şu anda beş tane sanırım e, nizami hokey sahamız var.
Tabii çim olarak, yani büyük e, alan olarak diyelim, evet.
E, evet, evet, evet. Büyük işte açık alan hokeyi diyoruz da çim hokeyi e, sahası diyelim.
Hı hı. Açık alan okeyinde. Hı.
Ben Sayın Bakanımızla görüştüm bundan işte yaklaşık iki, iki buçuk ay önce. Ee, Birkaç ilimize daha saha yapılması hususunda kendisi çok sıcak baktı. Ondan sonra hatta birkaç gün önce de bir daire başkanımızdan da yine telefon geldi. O istediğim, özellikle istediğim illeri tekrar çek ettik. İnşallah ilerleyen zamanda bu hokey sahalarının sayısı artacak. Hokey sahasının sayısı artarsa da tabii ki e, nitelikli kalifiye sporcu e, sayısı da artmış olacak.
Kesinlikle öyle.
Hokeye ilgi daha artmış olacak. Mesela enteresandır, İstanbul'da hokey sahası yok. Biz şu anda İstanbul'dayız. İstanbul'dan bize çok fazla mailler geliyor, telefonlar geliyor. Şimdi Avrupa'da tabii çok elit düzey bir spor olduğu için, yani oradaki ne bileyim büyükelçilerin çocukları veyahut da üst düzey genel müdürün çocukları, herkes hokey oynuyor. Yani kral, kraliçe İngiltere'de hokey oynuyordu mesela.
Hı hı.
Hollanda'da yine aynı şekilde. Bunlar İstanbul'da vesaire göreve geldiklerinde bize ilk sordukları soru, e, buradaki işte hokey sahası var mı ve kulüp var mı? Biz çocuğumuzu hangi kulübe gönderebiliriz? Nerede antrenman yapar? E, onun için bu eksikliğin çok kısa sürede giderilmesi gerekiyor. Gençlik Spor Bakanlığı bunun farkında. E, o güzel bir şey. E, biz de takip ediyoruz. Yani şu andaki en ön, en en öncelikli işlerimizden bir tanesi bu. Bunun olması gerekiyor. Dediğin gibi ya Hollanda küçücük bir ülke. O kadar hokey sahası var. Yani böyle hani bizde mahallelerde falan böyle futbol sahaları bilmem ne falan filan var ya. Hollanda'da da aynen öyle. E peki Hollanda hokeyde nerede? İşte Hollanda olimpiyatlarda final oynuyor Almanya'yla mesela.
Hı hı.
Almanya da aynı şekilde. Ee, bizim ülkemizde de spora ciddi kaynaklar ayrılıyor. Ee, bu konuda Gençlik Spor Bakanlığı tesisleşme konusunda cimri davranmıyor. Ama benim bir öz eleştirim olsun. Ee, yani bu, bu sporun sadece futbol, spor sadece futbol olmaktan çıkması lazım.
Hı hı.
Bir de biz şanssız bir branşız aslında. Birçok spor branşını çok kolay yapabilirsiniz. Şimdi sizin şurada lobide otururken bir basket potası gördüm mesela.
Evet.
<laughs> Yani orada bir basket antrenmanı yapabilir bir küçük çocuk.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Ee, işte futbolda da her tarafta parklar, marklar, her taraf maşallah futbol oldu. Yani futbolda Türkiye nereye gidiyorsa artık yani onu da bilemiyorum.
Hı hı.
Bir yere gittiğimiz de yok da. Yani hokeyde diyorsunuz işte şu an Avrupa'nın ilk sekizindesiniz veyahut da olimpiyat hedefimiz var inşallah. E, futbolda böyle bir şey de olmamasına rağmen bu kadar imkanın e, oralara verilmesi bana biraz abes geliyor açık söylemek gerekirse yani. Veyahut da diğer e, bireysel sporlarda yine işte şu anda bulunmuş olduğunuz stüdyoda güreş yapabilirsiniz, halter kaldırabilirsiniz, jimnastik, tekvando, boks her şeyi burada yapabilirsiniz.
Evet.
Ama işte hokeyi burada yapamazsınız. Dolayısıyla hokeyin de her yerde yapılabilir hale gelmesi için bu sahaların e, Tez elden yapılması gerekiyor. E, yapılacak da zaten. E, o olduğu zaman e, çok daha hızlı e, yol alacaksınız. Şimdi düşünün, bir de işin ekonomik boyutu da var. Şimdi ben ekranda tabii sahayı görüyorum. Gördükçe heyecanlanıyorum. Şimdi sahanız olduğu zaman e, uluslararası organizasyon da alıyorsunuz. Dolayısıyla sporcuların tecrübeleri daha çok artıyor. Mesela biz milli maçlarımızda ev sahibi olduğumuz organizasyonlarda altyapıdaki çocukları getiriyoruz oraya, maç seyrettiriyoruz ve otobüslere doldurup getiriyoruz, orada izleyin diyoruz. Yani orada çocuk böyle bir imkana sahip olmuş oluyor.
Hı hı.
Ama yani o çocukları otobüse, uçağa doldurup da Hollanda'ya götüremeyiz yani.
Evet.
Bu tip e, faydaları da var. Bu çok önemli bir konu aslında. Yani teşekkür ederim size açtığınız için de. E, şu an yani salon hokeyinde geldiğimiz noktaya e, açık alanda da gelmememiz için hiçbir sebep yoktur. Ee, İnşallah yani bu iki bin yirmi birde İstanbul'da en az bir Anadolu bir Avrupa yakasında e, bir hokey sahası e, olacağı kanaatindeyim.
Dileriz, görürüz.
Evet, evet.
Ee, Sayın Başkan, şunu da soracağım. Ee, tabii bir yani <laughs> yaşı geçtik artık da bir veli olarak mesela e, çocuğumuzun hokeye başlama e, prosedüründe ne gibi e, bir prosedür uygulamamız gerekiyor? Yani nereye gitmemiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor?
Evet.
E, bir çocuk, öyle diyeyim, yani spor yaşına gelmiş bir çocuk hokeye başlamak için ne yapmalıdır? Birinci sorun bu. Bununla ilintili olarak da e, burs anlamında, okullarla işbirliği anlamında e, ne gibi bir faydanız var?
Evet. Şimdi bir çocuğun hokeye başlaması için nasıl bir prosedür izlemeli? Bir kere e, bu hokeye zaten sekiz yaşında falan başlanabiliyor. Biz birçok illerde hokey festivalleri de yapıyorlar. Yani anaokulu düzeyinde, seviyesinde hokey oynayanlar var. Ayrıca ilk başlangıç yeri hiçbir kulüp bile bulamıyorsa zaten şu anda birçok ilk orta öğretim e, okulları e, okullar arası hokey yarışmalarına katılıyor.
Hı hı.
Yani okulunda, ha belki bütün okullarda olmayabilir ama ilerleyen zamanda bütün okullarda zaten olmuş olacak. Onun haricinde bizim federasyon web sayfamızda bütün illerde hemen hemen il temsilcilerimiz var. Bu il temsilcilerimizin bütün iletişim bilgileri de var. Onlara ulaşabildiğinde biz yönlendirebiliyoruz. İşte filan kulüp veyahut da şu antrenör, onlarla irtibatlandırıp o çocuğun hokeyle tanışmasını sağlayabiliyoruz. Daha o olmadı federasyonu arayabilir. Federasyonda ben dahil hepimizin cep telefonları, bütün iletişim bilgileri, her şey şeffaf ve o...
Evet, bu konuda çok açık bir federasyon olduğunuzun altında.
Evet.
Yani şunu söyleyelim, e, özellikle sosyal medya mecralarında işte Twitter, e, Instagram, Facebook, aynı zamanda web sitesi de çok aktif.
Evet, evet.
E, oradan da faydalanabilirsiniz.
Aynen.
Bütün maçlar da e, YouTube'da izlenebiliyor.
Evet.
O da çok önemli.
Evet. Bütün maçlar kendi YouTube kanalımızdan canlı olarak veriliyor.
E,
E, federasyona da ulaştıklarında kesin e, netice alırlar. Çünkü federasyondaki arkadaşlarımızın hepsi E, bilinçli insanlar ve e, kulüpler için sporcular, antrenörler, hakemler, yani camianın emrinde olduklarını, onlar için orada görev yaptıklarının bilincindeler. O şekilde hokeyle e, tanışılır, e, tanışabilirler. Onun haricinde şimdi bir çalışma yapıyoruz. Çok yakın zamanda inşallah o da sisteme düşecek. E, hokeyin A'dan Z'si diye. E, bunu uluslararası bir takım başarılı ülkelerden örnekler de aldık biz. O e, tamamen web sayfamızda yer alacak. Yani tıpkı hani S I dokuz bin belgesinde dedim ya ben işte hiç sıfırdan birisi geldiğinde burada ne yapacağını çok iyi bilir diye. Sıfırdan bir çocuk o web sayfasına girdiğinde hokey ile ilgili olan kısma, orada A'dan Z'yi hem yazılı hem resim, görsel hem videosunu. Ee, yani hokeyde atıyorum beş yüz tane e, hareket mi var? O beş yüz hareketin nasıl yapılacağını hem uygulamalı olarak görecek hem resimlerini görecek.
Uygulamalar orada görebilecek.
Yani onun tekniğini, ne bileyim o sopanın nasıl tutulacağını, topa nasıl vurulacağını, nasıl bir hareket yapacağını. Yani orada çocuk yaşayacak onu. Yani bir nevi antrenörüne bağımlılığı ortadan kalkacak. Hı hı. Hatta belki bazen oluyor ya okullarda hani bazı zeki çocuklar işte ya hocam şu, bu, bazı formüllerde filan. Belki antrenörünü sorgulayacak hale gelecek çocuk. Ya hocam işte siz biz bunu, bunu böyle öğretiyorsunuz ama ben bunu böyle gördüm diyebilecek. E, bu çok faydalı bir şey olacak. Çünkü oluyor ya bazen e, e, sporculardan şöyle şikayetler alınabiliyor. Ya bizim işte antrenörümüz bize antrenman yaptırmıyor. Hı. Veyahut da işte biz iki, iki haftada bir antrenmana çıkıyoruz. Bu o, antrenör ve kulüp bağımlılığını ortadan kaldırmış e, olacağız. Bu müthiş bir şey olacak tabii. Yani bilmiyorum başka bir yerlerde var mı yok mu onu da. E, dolayısıyla yani sorduğunuz sorunun cevabı aslında orada da olmuş olacak. Yani Türkiye Hokey Federasyonu web sayfasına girdiği zaman hokeyle tanışmış olacak, başlamış olacak.
Evet.
E, zaten bir sürü kulüpler var. O kulüplerde e, oynayabilecek ve biz yönlendirebileceğiz. O, o konuda e, bir sıkıntı yok. Burs, ikinci bir soru sordunuz. E, bursla ilgili. Ya şimdi bu burs işi aslında benim e, böyle çok hoşlandığım bir şey değil. Hı hı. Ha böyle bir imkan var. Devlet böyle bir imkan vermiş. E, Allah razı olsun diyelim. E, şimdi tabii hokeyde çok de, çok yaş grupları olduğu için ve bütün bunların hepsinin Avrupa ve Dünya şampiyonaları var. Yani on dört yaşında bir çocuk milli olabiliyor. İşte U on altı Avrupa Şampiyonası'na gidiyor. Hatta çok yetenekliyse belki on iki on üç yaşında bile milli olma ihtimali var. E şimdi devlet millilikten burslar veriyor. Yani hatta üniversiteye girişlerde Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu bölümlerine e, işte bir, bayağı bir avantajlı e, giriyorlar. Yani oraya kaydını yaptırıyor. Hatta belli bir millilik sayısına ulaştıktan sonra da bunların K P S S belki aranmaksızın atamaları yapılıyor. Yani ya beden eğitimi öğretmeni oluyorlar, işte veyahut da Gençlik Spor İl Müdürlüklerinde, bakanlıkta uzman oluyorlar, antrenör oluyorlar. Müthiş bir imkan bu. Şimdi tabii bu e, niye sizin hoşlandığınız bir şey değil diye aklınıza bir soru gelebilir. Şimdi bütün dünyada ben baktığımda bütün spor branşları e, spor e, sevildiği için yapılıyor. Yani sporu bir artık yaşam biçimi haline getirmişler.
Yani bir araç olarak kullanılmasından siz rahatsız oluyorsunuz.
Ya şu, tabii şimdi bütün her şey ekonomiye endeksli olduğu zaman siz bunu e, parası kadar seversiniz, imkanları kadar seversiniz. Ama ben istiyorum ki ya bizim ülkemizde de spor hayat biçimi olsun. Yani biz onu onun için yapalım. Ha ondan sonra da tabii ki milli de olalım, bilmem para da alalım vesaire. Ama bunu sadece paraya veyahut da işte bir üniversiteye girmeye, ne bileyim orada millilik bursları almaya, atamaya endeksli yapmamak lazım. Çünkü öyle olunca da bu defa sporcu hedefine ulaştığı zaman spordan soğuyor. Neden? Ben nihai hedefime ulaştım diyor. Ben bu konuyu da mesela Sayın Bakanımıza arz etmiştim. Yani bu hoş bir şey değil diye. Bırakmaması lazım yani. Beden eğitimi öğretmeni oluyor, hokeyden atanıyor ama ondan sonra hokeyi bırakıyor. Buna bir yaptırım olsun filan dedim. Bir çalışma da sanırım bu konuda yapılıyor. Evet.
Ee, Sayın Sadık Karakan, yani zaman nasıl geçti anlamadık. Ee, çok çok teşekkürler. Ee, bir başka programda bence sizin de sözünüzü almış olayım. Ankara'dan e, buraya kadar zahmet ettiniz. Daha detaylı bir şekilde umarım daha e, geliştiğinde biraz daha yeni sezonla itibaren e, tekrar sizi ağırlamak isteriz.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Yani sınırlı zamanda da olsa kanalınızı açtınız. Çok teşekkür ediyorum. Size yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Hokeyi izlemeye de lütfen devam edin. Sizin de katkılarınıza ihtiyacımız olacak çünkü bizim.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ee, değerli izleyenler, Zirvedekiler programında Türkiye Hokey Federasyonu Başkanı Sadık Karakan'ı ağırladık. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.